Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve ilmişen illa yusebbihu bihamdi. En sonunda nerede kalmıştık? Peygamber Efendimiz de sahabiler Erkam'ın evinde, Darul Erkam denilen yerde ibadetlerini ne yapıyordu? Gizli yapıyordu. Ve heda, Allahu Teala hidayete erdirdi. Heda'nın faili içindedir, huvedir, şeye gidiyordur. Allahu Teala gidiyordur. Allahu Teala hidayete erdirdi. Ömer ibn el-Hattabi, Ömer ibn Hattab Hazreti Ömer ne yaptı? Hidayete erdirdi. İlel İslam, İslam'a ne yaptı? Hidayete erdirdi. Oldu mu inşallah? İlâ ahiri. Zaten bu kitabın nedir? Kitap dedik yani şöyle bir şekilde anlatacağım. Öz bir şekilde kalkıp anlatacağım. Sadece değiniyordur ki bunlar Darul Erkam'dayken Allahu Teala Hazreti Ömer'e İslam'la şereflenmeyi kalkıp ne yaptı? Nasip eyledi. Hazreti Ömer nasıl şekilde şey oldu, Müslüman oldu, o olayı kalkıp biliyorsunuz. İşte bacısı şu şu şu. Ama bu zaten dedi ki yani ben o dersleri şey anlatacağım böyle. Ama yani Hazreti Ömer Müslüman olunca Peygamber Efendimiz bir de sahabeler yine kimin evindeydi o anda? Yine Darul Erkam'da. Ona bağlantı olarak yoluna devam etti. Ne şekil Müslüman oldu, niçin Müslüman oldu, nasıl Müslüman oldu zaten kalkıp bayağı meşhurdur. Filmi bile kalkıp çekilmiş. Ba'de İslami Hamzete İbni Abdülmuttalib. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşundan sonra bir selâseti eyyamın. Kaç gün sonra? 3 gün sonra. Yani 3 gün önce Hazreti Hamza şey olmuştu, Müslüman olmuştu. O 3 gün geçtikten sonra Allahu Teala Hazreti Ömer'i de Müslümanlıkla kalkıp nerede şereflendirdi. Tamam kardeşim? Oğlum, güzel bir bilgi. Demek ki Hazreti Hamza da kimin oğludur? İbnedir. Abdülmuttalib'in neydir oğlu? Zaten Peygamber Efendimiz'in şey oluyordu, amcası. İşte Hazreti Hamza 3 gün önce Müslüman olmuş. Hazreti Ömer de ondan 3 gün sonra Müslümanlar, sahabiler Darul Erkam'dayken gelip ne olmuştur? Müslüman olmuştur. Tabii ki biliyorsun Hazreti Ömer ne şekil Müslüman olmuş. Hazreti Hamza'nın da yine ne şekil Müslüman olmuş. İşte güya seni yeğeni dövmüşler. O gelmiş, işte kızmış. Ebu Cehil'in kafasına o şey vurmuş. O meşhurdur. Onlara kalkıp girmiyoruz. Oldu mu inşallah? Ama şey bilgisi güzeldir. Kaç gün arada varmış? 3 gün. Senete sitti minen nübüvveti alel racihi. Sağlam görüşe göre peygamberliğin 6. senesinde. Yani Hazreti Hamza ile Hazreti Ömer peygamberliğin kaçıncı senesinde Müslüman olmuşlar? 6. sene. Yani peygamberlikten 6 sene ne yapmıştı? Geçmişti. 6. senesinde aralarında 3 gün fark olacak şekilde peygamberlikten 6. senede ikisi de ne olmuştur? Müslüman olmuştur. Tamam kardeşim.
Şimdi oldu mu inşallah? Zaten Peygamber Efendimiz oldu mu? Peygamber Efendimiz kaç sene şeyi bu şey yapıyordu, gizliyordu?
3 sene.
3 sene. Oldu mu inşallah? Ne yapıyordu? Gizliyordu. Oldu mu inşallah? Nedir? Bu 3 sene boyunca kalkıp ne yapıyordu? Gizliyordu. Bu 3 sene içinde niye gizleme neden nedir? Çünkü kafirler hala güçlüydü. Müslümanlardan birini ne yaptığında, gördüğünde ona ne çektiriyordu? Acı ne yapıyordu? Çektiriyordu. Ceza veriyordu. Bundan ötürü ilk 3 sene oldu mu inşallah? Gizli kalkıp ne yaptı? Yapıldı. Oldu mu inşallah? Zaten ilk 3 sene zaten şey kesildi. Vahiy kesildi.
Kesildi.
Mantığı böyle. İlk 3 sene vahiy kesildi. Oldu mu inşallah?
Evet.
Sonra vahiy geldi. Peygamber Efendimiz'e tebliğ emri geldi.
Evet.
Tebliğ emri gelince de tebliğ yaptı mı yapmadı mı?
Yaptı.
Yaptı. Kaç sene tebliğ yaptı? 3 sene. O da toplam kaç sene etti o zaman? 6 sene. 3 sene şey beklerken, vahiy beklerken, 3 sene geçtikten sonra ya eyyuhel müddessir geliyor. O ayetle, o sureyle Peygamber Efendimiz Resul oluyor. Artık tebliğ etmesi gerekiyor. Ama tebliği ne şekilde yapıyordur? Gizli bir şekilde. Onda kaç sene? 3 sene. Ve bu şekilde kaç sene geçmiş oldu? 6 sene. 6 sene geçerken o 6. senede Allah-u Teala Hazreti Ömer'le Hazreti Hamza'ya İslamiyet'i kalkıp nasip etti. Oldu mu? Bu 3 sene niye kalkıp gizli yapıyordular? Oldu mu inşallah? Çünkü görülen Müslümanlara şey veriliyordu. Ceza, azap veriliyordu yani. Ve kânet ide muddetu ihfaihi. Peygamber Efendimizin bu gizleme müddetiydi selase sinine. Kaç seneydi? 3 seneydi. Zaten vahiyin kesilmesi de kaç seneydi? 3 seneydi. Sonra vahiy geldikten sonra tebliğ olayı da kaç sene kesildi? Kaç sene oldu? 3 sene. O da toplam şu an peygamberlikten kaç sene geçmiş oldu? 6 sene geçmiş oldu. Ve fi hadhi'l müddeti, bu müddette yani o 3 senede, yani Peygamber Efendimiz tebliği ne yapınca? Gizli yapınca o 3 senede kânet idi. Bu da şeyi açılıyor. Neden? Yani niye kalkıp tebliği şeyce yapıyordu gizli? Çünkü açığa çıkanlar o Kureyşler o anda güç onlarda olduğu için azap kalkıp veriyordu. Kânet idi Kureyşun, Kureyş kabilesiydi. Tu'zihi. Çünkü Peygamber Efendimiz'e ne yapıyordu? Eziyet veriyordu. Peygamber Efendimiz için tebliğini gizlice yapıyordu. Ve tu'zi, bir de eziyet ediyordu. Men amene bihi. Peygamber Efendimiz'e iman eden kişilere de ne yapıyordu? Eziyet veriyordu. Yani çünkü hala güç kafirlerden taraf olduğu için Allah-u Teala peygambere dedi ki ta tebliğ et ama kaç sene? 3 sene tebliğ et ama ne şekilde tebliğ et? Gizli bir şekilde. Hazreti Hamza Müslüman oldu. Hazreti Ömer Artık Müslümanların tarafında da böyle güçlü şeyler oldu, sahabiler oldu.
Müslüman oldu.
O seneden sonra Allah-u Teala dedi ki artık tebliğini ne şekilde yapabilirsin? Açık bir şekilde. Çünkü artık Müslümanlar bunlarla şey kazandı, güç kazandı. Oldu mu inşallah? Hatta ta ki azzebu, bunlar ceza verdiler, azap veriyordular. Cemaaten bir gruba minel mustedafine.
O sahabilerden zayıf olanlardan bir gruba şey veriyordular. Yani güçlülere şey vermiyordular. Yani örneğin kimler örneğin köle derecesinde olan, fakir olan, özellikle yani güçlerinin yettiği gidip kişilere şey yapıyordular, azap veriyordular. Öyle bir tane zengin veya güçlü birisi Müslüman olsaydı onu görmemezlikten şey yapıyordular, geliyordular. Özellikle o köleler, fakir insanlar, siz Müslüman oldunuz, onlara kalkıp şey veriyordu, ceza veriyordular. Hatta ki azabu ceza veriyordular, azap veriyordular cemaatine bir gruba ama minel mustadafine kimlerden? O zayıflerden oldu inşallah. Onlar da güç, yani güçsüzlere güçleri kalkıp yetmiş yani. Kebilal. Yani kime o dönemde kime kalkıp azap verdiler? Hazreti Bilal köleydi. Sahibi mahibi yoktu. Onun için kalkıp ona rahat azap veriyordu. Ve Habbab ibn Eret. Kime bir de ceza verdiler? Habbab ibn Eret'e kalkıp ne yaptılar? Ceza, azap verdiler. Ve Ammar bin Yasir'in kime? Ammar bin Yasir. Ve ebihi, bir de bu Ammar'ın babası ki babası kimdir zaten? Yasir'dir. Ammar zaten Yasir'in oğluysa demek ki babası şey oluyordur. Yasir oluyordur. Ve ummihi, Ammar'ın annesi Sümeyyetu. Ammar'ın annesi kime? Sümeyye. Buna da kalkıp şey veriyordular. Azap veriyordular.
Anahtarı alacaksın.
Git biraz sonra gel. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Alıcı istiyorsan.
Kimdir? Tamam kardeşim. Ve ummihi oldu mu inşallah? Bu şeyin Ammar'ın annesi. Bu da Sümeyyetu kim? Sümeyye. Ve ahihi, ben kardeşini ilk defa duydum. Oldu mu inşallah? Kardeşi Abdullah. Demek ki Ammar'ın kardeşi yoksa vardı. Oldu mu inşallah? He? Var mıydı? Benim zihnimde niye gitmiş ya? Oldu mu inşallah? Ben Ammar biliyordum. Yasir biliyordum. Sümeyye biliyordum. O olayda. Yani o ceza verildiği esnada azap verildi. Kardeşi bir de Abdullah da kalkmış. Ta annesi gelecek şimdi. Yani sizin zihninizde onlar kalkıp kafirler ceza verdiğinde, azap verdiğinde yani Ammar, Ammar'ın babası Yasir, Ammar'ın annesi Sümeyye, bir de şeyden de haberdardınız. Kardeşi Abdullah da kalkıp oradaymış. Oldu mu inşallah? Burada öyle diyor. Oldu mu inşallah? Demek ki o da varmış. Demek ki orada aileden kaç kişi varmış? 4 kişi kalkıp nedir varmış. Oldu mu inşallah? Tamam. Sonra mate ne yaptı? Vefat etti Yasirun. Yasir vefat etti fil azabi. O kafirlerin uyguladığı azaptan ötürü şey oldu. Vefat etti. Bat nedir? Mızrak batırdılar şu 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 şekilde kalkıp öyle acı çekerek ne yaptı? Vefat etti. Ve ta'ane Ebu Cehil. Ebu Cehil böyle batırdı. Ta'ane böyle birini dürtmek, böyle batırmak var ya. Batırdı. La'anahullahu. Allah ona şey yapsın. Lanet etsin. Kime batırdı? <coughs> Sümeyye'te. Hazreti Sümeyye ne yaptı? Batırdı. Bir hirbetin. Hirbe böyle küçük mızrak. Yani o büyük mızrak değil de şey şeklinde. Küçük mızrak. Küçük mızrağı kalkıp batırdı. Fiferca Hazreti Sümeyye'nin ön tarafında. Oldu mu şimdi? Bu karın tarafı var ya, ön tarafına.
Kalkıp batırıp oldu inşallah. Öldü. Fematet Hazreti Sümeyye de ne yaptı? Vefat etti. Fekânet oldu Hazreti Sümeyye evvele şehidetin fil İslami. İslam'da ilk nedir şehit olan bayan kimdir? Hazreti Sümeyye. İlk şehit olan erkek kimdir? Hazreti Yasir. O aile ne şerefe ulaştı? O aileden oldu mu? İlk şehit olan erkek ne yaptı? Çıktı. Baba. Bir de ilk şehit olan bayan çıktı. Anne. İkisi ne yaptı? O olayda vefat etti. İlk şehitler o aileden kalkıp oldu. Tamam kardeşim. Şimdi çok eziyet ediyordular. Zaten onun için zaten 3 sene boyunca tebliğ ne yapıldı? Gizli yapıldı. Artık çok eziyet. Peygamber ne tavsiye etti? Ya dedi ki eğer kalkıp şey yapıyorsanız gidebilen gitsin. Dedi şeye gitsin. Yani Habeşistan'a ne yapsın? Gitsin. Habeşistan'a kaç tane hicret yapıldı?
12.
2 tane hicret yapıldı değil mi? Kaç hicret oldu? Peki. İlk hicrette Hazreti Osman başı çekiyordu. Hatta Peygamber Efendimiz'in kızı Rukayye de kalkıp onunla beraber, Rukiye de kalkıp onunla beraber vardı. Sayılar kaçtı? 15-16 kişiydi. 15-16, 12 kişi miydi? Tam bilmiyorum. 15-16 kişi gibi olması gerekiyor. Bir bakın örneğin. Bu ilk şeyidir. İlk hicret. Habeşistan'a ilk hicret. Sonra Habeşistan'a bir tane daha hicret oldu mu olmadı mı? O da kalkıp oldu. Ama bu ilk hicrette hala İslamiyet böyle biraz fazla şey almamış daha. Yani güç almamış. Yani o diğeri biraz daha en azından şey yapmış, daha almıştı. Onun da sayısı biraz daha fazlaydı. 100 gibi bir şeydi yani. Oldu mu? Sayılar tam bilmiyorum, aklımda değil. Ama yani biri 15'e yakındı ilkinde, diğeri de şeye yakındı Allah, 100'e yakındı. O bilgiyi kalkıp bir sonraki derste aktarsanız sevinirim. Oldu mu inşallah? Burada sayı vermiyor. Ama aklımda kaldığı kadar ilki çok azdı. 15 zorluyordu. Diğeri de şeyi zorluyordu yani 100'ü zorluyordu yani. Tamam kardeşim. Ve likesreti izaihim. Oldu mu inşallah? Kafirlerin eziyet vermesine olduğu için, çok olduğu için Hacer'e ne yaptı? Hicret etti. Cem'un bir grup minel muslimine. Müslümanlardan bir grup ne yaptı? Hicret etti. İlel Habeşeti. Neye işaret etti? Habeşistan'a kalkıp ne yaptı? Hicret etti. Bir işareti sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz neyle? İşaretiyle. Yani işaret ederken Peygamber çok açıkça ne yapmadı? Söylemedi. Ama yani böyle ne? Yani böyle işaretlerinden yani imkanı olan yani şey yapabilir yani gidebilir. Yani bir sıkıntı yok. Yani eğer bu eziyetlere gelemiyor, dayanamıyor, şudur budur. Onun hicret etmesinde bir şey yoktur. Bir sıkıntı yok. O işaretlerle ne yaptılar? Hicret etti bir grup. Oldu mu inşallah? Tamam. Kim vardı? Bu başta çeken kimdi? Hazreti Osman. Ama diğer kimdi? Kimdi? Hazreti Cafer'di galiba. Benim aklımda kaldı kadar. Tamam kardeşim. Fe ekremehum onlara değer verdi en Necaşiyyü. Necaşi ne yaptı onlara? Değer verdi. Oranın kralı olan Necaşi oldu mu inşallah? Ne yaptı? Onlara değer verdi. Himayesini aldı. Dedi benim memleketimde rahat bir şekilde dininizi yaşayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Minhum o gruptan da Osman ibn Affan'e. Hazreti Osman da o grubun içindeydi. İlk Habeşistan'a hicret olan grubun içindeydi. Radiyallahu anhu. Allah ondan şey olsun, razı olsun. Ve zevcetuhu onun hanımı Rukayyetu. Onun hanımı kim? Hazreti Rukayye. Ki kimdi? Bintu Resulullah. Kimin kızıydı? Peygamber. Peygamberin kızı olan Hazreti Osman'ın hanımı olan Rukayye de Hazreti Osman'la beraberdi. Ve inde buluği hurucihim onların çıkışı ulaşınca Kureyş'en şeye ulaşınca yani Kureyş anladı ki bir grup Mekke'den ne yapıyor? Çıkıyor. Yani şeye gidecek. Habeşistan'a ne yapacak? Gidecek. Harecu o Kureyşler çıktılar. Fi eserihim de okursunuz, fi isrihim de okursunuz. Yani onların arkasında şey yaptılar. Çıktılar. Yakalamak için ne yaptılar? Çıktılar. Ama felem yazferu. Muzaffer olmadılar bir ahadin minhum. Onlardan hiçbirine şey olmadı. Muzaffer olmadı. Yani hiç kimseyi nedir yakalayamadılar. Yani anladılar ki bir grup çıkmış arkasına peşlerine kalkıp düştü Kureyşler. Yakalarız belki. Gittiler hiç kimseyi nedir yakalayamadılar. Hiçbirini yakalamayla muzaffer olmadılar. Oldu mu inşallah? Ve hâzî bu hiyel hicretul ula. Bu kaçıncı hicrettir? Birinci hicrettir. Min hicreteyil habeşiyeti. Hicreteyi aslı hicreteynidir. Tesniyedir, idafeden ötürü şey düşmüş. Nun düşmüş. O zaman Habeşe olan iki hicretten kaçıncı hicrettir bu? Birinci hicrettir. Sonra kaçıncı hicret oluyor? İkinci Habeşistan'a. Onda da sayı biraz daha fazladır zaten. Oldu mu inşallah? Ve kânet idi bu hicret, bu ilk hicret fi Receb'e. Hangi ayeden geldi? Recep. Senete hamsi minen nübüvveti. Bu da kime? Peygamberlikten 5. sene. O zaman demek ki o anda hala Hazreti Hamza ile Hazreti Ömer hala şey olmamıştı. Yani demek ki hala Müslümanlar sayısı bayağı az, bayağı güçsüzmüş ki öyle hicret etmişler. Bunlar öyle anlaşılıyor. Anladın mı inşallah? Sonra ba'de muksihim bu grup durduktan sonra bil Habeşeti şeyde durduktan sonra Habeşistan'da dune sitteti eşhur. Kaç şey ay geçmeden? 6 ay Demek ki onların ilk hicret eden grup 6 ayı ne yapmadı?
geçmedi.
Geçmedi. Anladın mı? 4-5 ay. Reca'a döndü kesirun çoğu minhum o gruptan çoğu ne yaptı? Döndü. Bir daha Mekke'ye döndü. Ne için döndü? Lima belagahum onlara ulaştığı için sucudul müşrikine. Müşriklerin ne yaptığı? Secde ettiği ma'a Resulullah Peygamber Efendimizle beraber ne yaptığı? Secde ettiği inde kıraati Peygamber Efendimiz şey yapınca, okuyunca surete vel necmi ve necmi suresi ne yapınca? Okuyunca. Ve zannu şey yaptılar. Zannettiler İslam'ı o kafirlerin şey olduğunu zannettiler. Müslüman olduğunu zannettiler. Öyle yayıldı yayıldı dedi aa kafirler Müslüman olmuş dedi artık eziyet vermezler. Oradan kalkıp döndüler. Ve necmi'de Lat Uzza şeyi geçiyor. İsmi geçiyor. O sureyi Peygamber Efendimiz okuyunca ondan inşallah Peygamber Efendimiz şeye gitti, secdeye gitti. Ama niçin secdeye gitti? Allah için. Anladın mı inşallah? Secdeye gitti. Onlar da kendi putları oldu mu inşallah? İsmi ne yapınca? Geçince oldu mu inşallah? Onlar da sen Rabbine şey yaparsın.
Rabbinin ismi anılır. Sen şey yaparsın, secde edersin. Senin okumandan bizim Rabbimizin de şeyi ismi geçti. Sen Rabbinin ismi geçtiği için ona secde edersin. Bizim Rabbimizin de ismi ne yaptı? Geçti. Ona oldu inşallah. Onlar da kalkıp şeye vardı. Secde. Yani iman ettikleri için değil. Yani sen Allah'a secde varsın. Sen ona biz de Uzza isim zaten geçmiş. Onun da ismi anıldığı için biz de senin gibi biz de kendi Rabbimiz için şey yapıyoruz. Secde ediyoruz. Ama bu böyle ne yapıldı? Yayıldı. İşte kafirler Peygamber Efendimizle beraber ne yaptı? Secde etti. Aslında secde etmesi iman etmeden ötürü değil. Bu yayıldı, yayıldı. Acaba şey mi oldular? Müslüman mı oldu? Yayıldı, yayıldı. Bu haber ta ki şeye kadar gitti. Habeşistan'a kadar gitti. Habeşistan'daki grup da dedi ki ya biz niye geldik buraya? Zaten onlar kafirdi, Müslüman değildi, eziyet ediyordu. Madem ki onlar da şey olmuşlar artık, Müslüman olmuşlar. Bizim burada kalmamızın bir sebebi yoktur. Bir daha döndüler. Kolay anladın inşallah. Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin.